Günaydın arkadaşlar. Bugün on beş Ağustos Cuma iki bin yirmi beş. Ee, evimize, Kavaklı'daki evimize incir toplamaya geldik. Bu sene ilk mahsulümüzü birazdan toplamaya başlayacağız. Evet, her sene on beş Temmuz gibi başlıyor. iki üç ay sürüyor incir toplamamız. Gördüğünüz gibi bu ağaç bizim erken incir veren ağacımız. Şimdi yetişebildiğimiz kadar elden, yetişemediğimiz yerlerde merdivenlerle çıkıp toplamaya başlayacağız. Biraz etrafı gezdirelim. Şöyle bakalım. Hayırlısıyla uzun zaman yurt dışında kaldık. Bunları ben çok özledim. İnşallah olmayanlar da en kısa zamanda tadına bakar. Malum bu sene dondan dolayı millet doğru dürüst meyve yiyemedi. Bari incir yesin imkanı olanlar. Neyse. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yalova'dan selamlar.